Basın mensubu arkadaşlarımız öncelikle katıldığı için hepinize teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi Grup Başkan Vekilimiz ve İstanbul Milletvekilimiz Sayın Gökhan Günaydın, Rize Milletvekilimiz Sayın Tahsin Ocaklı ve Yüksek Disiplin Kurulu üyemiz Sayın Remzi Kazmaz'la beraberiz. Ee, Gökhan Bey'in önümüzdeki programlar noktasında ilimize geldi. Bu noktada da ilimizi ziyaret etti. Kendisine bu ziyaretler için teşekkür ediyoruz. Ben çok fazla konuyu uzatıp rol çalmayayım. <laughs> Ben konuşmayı size devredeyim.
Estağfurullah, estağfurullah.
Buyurun.
Sağ olun, çok teşekkür ederim. Teşekkür ederim sevgili başkanım, sevgili milletvekilim, Sayın Yüksek Disiplin Kurulu üyem, basınımızın seçkin temsilcileri, aracılığınızla Rize'deki tüm yurttaşlarımızı saygıyla, dostlukla selamlıyoruz. Bugün yirmi bir Ağustos iki bin yirmi beş. Türkiye zor bir dönemden geçiyor. Aynı zamanda da yaz aylarının e, en e, yoğun geçtiği bir zaman dilimi içerisindeyiz. on dokuz Mart darbesinden bu yana önemli bir zaman geçti Türkiye'de. Bize diyorlardı ki birbirinizin yüzüne bakamayacaksınız, <clears throat> insan içine çıkamayacaksınız. Bu açıklamalardan sonra kimin ne olduğunu millet anlayacak. Değerli arkadaşlar, on dokuz Mart'tan bu yana Cumhuriyet Halk Partisi'nin düzenlediği miting sayısı elliyi aştı. Geçen hafta çarşamba günü Bayrampaşa'daydık. Cuma günü Kırşehir'deydik. Pazartesi günü Aydın'daydık. Dün de Üsküdar'daydık. Artık atı alanın Üsküdar'ı geçeceği günler çoktan geçti. Çünkü millet ayakta ve hep beraber Türkiye'ye, demokrasiye ve adaletimize sahip çıkmaya gayret ediyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi'nin yüz otuz yedi milletvekili, altmış parti meclis üyesi ve yirmi Yüksek Disiplin Kurulu üyesi Türkiye'nin seksen bir ilinde sahada çalışma yapıyor. Ağustos ayı boyunca bin üç yüz yetmiş dört iş günü toplamda saha çalışması yapılmış olacak. Ben dört Ağustos'ta Edirne'de başladığım saha çalışmamı dün Kars ve Ardahan'ı tamamladıktan sonra bugün Rize ile devam ettiriyorum. Yani Edirne'den Kars'a kadar denilen işi yapıyoruz. Ve elbette vatandaşlarımızla beraber olmak için yapıyoruz bunları. Pazara çıkıyoruz, kahvelere giriyoruz, fabrikalara giriyoruz, tarlalarda, ahırlarda oluyoruz. Milletin yüzüne bakamazsınız diyenler, yaz ayları gelecek rehavete kapılacaksınız diyenler bir gerçeği gördüler. Cumhuriyet Halk Partisi dimdik ayakta, Cumhuriyet Halk Partisi seksen bir vilayette halkının yüzüne gözüne bakıyor, alnı açık, başı dik dolaşıyor. Şunu da ifade edeyim. Dün Ardahan'da ahırdaydım. Daha evvel Bursa'da fabrikadaydım.
Öncesinde Çankırı'da pazardaydım. Ben bir tane A K P milletvekili görmedim. Yandaş kanallarda Cumhuriyet Halk Partisi'ni hakaret etmek, arkamızdan laf söylemek olsa olsa sizi ahlaken eksik bir noktaya getirir. Ama asıl olan, hakem olan millettir ve millet olanı biteni görüyor. İki şey söylüyor millet. Cumhur İttifakı'na oy veren vicdanlı vatandaşlarımız da bunu söylüyor. Rakibini hapsettirerek siyaset yapılmaz. Böyle bir iş olmaz. Birincisi bu. İkincisi, Trabzon'da önceki gün bir kilogram dana kıymanın fiyatını sorduğum emekli karı koca fiyatı bilmediklerini söylediler. Çünkü çoktan evlerine bir kilogram dana kıyma girmemiş. Bir taraftan dünyanın ilk yirmi büyük ekonomisi arasında olacaksın. Diğer taraftan otuz milyon yurttaşın açlık sınırının altında yaşayacak. Ama aynı zamanda, aynı zaman diliminde dünyada dolar milyoneri sayısı en hızlı artan ülke yine sen olacaksın. Bütün bunların Türkiye'de nasıl derin bir çelişki yarattığını görüyoruz. Sevgili arkadaşlar, artık Türkiye'de mızrak çuvala girmiyor. Aslında mızrağı çuvala sokmaya gayret eden de kalmadı. Asıl gariplik de burada. Bakınız, iki bin on dokuz seçimlerinden hemen önce İller Bankası İstanbul'da A K P ile yönetilen yirmi altı belediyeye kırk beşer milyon T L ödenek yollamıştı. Seçimden bir hafta evvel, hatırlıyorsunuz değil mi? Cumhur İttifakı'na bağlı Silivri Belediyesi vardı. O zaman M H P'deydi. Bir tek ona yollamamışlar. Doğal olarak Cumhuriyet Halk Partili belediyelere yollamamışlar. yirmi altı A K P'li belediyeye yollamışlar. Ayıp değil mi ya? İller Bankası kaynakları senin seçim rüşveti olarak belediyelere dağıtacağın para mıdır? Şimdi diyebilirsiniz ki döndün de iki bin on dokuzu niye anlatıyorsun? Aydın Büyükşehir Belediyesi'ne bugün sekiz yüz altmış milyon T L İller Bankası'ndan ilave kaynak gitti. Niye Aydın Büyükşehir Belediyesi C H P'deyken gitmiyordu da A K P'ye geçince gidiyor? Bunun adı ahlaksızlık değil midir? Bunun adı devlet adabından uzaklaşma değil midir? Özlem Çerçioğlu'nu tehdit edeceksin. C H P'de kalırsan seni içeri atacağız. Kocanın şirketlerine çökeceğiz diyeceksin. Sonra o A K P'ye geçince bütün bu soruşturma kovuşturmalardan muaf olacak. Üstüne de oraya para göndereceksin. Sor bakalım Aydın'da bu seçim rüşvetine eyvallah eden bir tane vatandaş var mı? Cumhuriyet Halk Partililerden bahsetmiyorum. Vicdan olan A K P'li, M H P'liye sor bakalım. Belediyeye çökünce belediyeye rüşvet dağıtmayı onaylayan bir tane aklı başında vatandaş var mı? Hani diyor ya Özlem Çerçioğlu, benim alnım ak, başım dik.
Köy düğününe gidiyor, çevik kuvvetle korunuyor. Allah kimseyi bu duruma düşürmesin. Eğer alnın açık başı, başın dikse Aydın, e, Aydın'da bir pazara çık, tek başına bir yürü bakalım. Bizim yaptığımız gibi. Biz yirmi dört vilayette korumasız tek başımıza vatandaşla yürüyoruz. Bir yapın da görelim. Milletin yüzüne kim bakıyor, kim bakmıyor bir yapın da görelim. Değerli arkadaşlar, Türkiye'nin çok ciddi sorunları vardır. Türkiye bir yönetilememe kriziyle karşı karşıyadır. Türkiye demokrasi ve adalet krizinin nirvanasını yaşamaktadır. Ve bugün Rize'den herkese seslenelim ki Türkiye'yi sanal gündemle oyalayarak memleketin geleceğine kastediyorsunuz. Bir an evvel gerçek sorunlara dönmek, Türkiye'yi layık olduğu noktaya çekmek zorundayız. Cumhuriyet Halk Partisi hem erken seçim için hem de milleti her koşulda yanında tutmak için sahada her türlü gayreti göstermektedir. Ben milletin bu alandaki iradesini görüyorum ve buna muhatap olmaktan, buna sahip olmaktan büyük bir onur ve mutluluk duyuyorum bir C H P'li üye olarak. Türkiye'nin geleceğini hiç kimse karartamayacak. Rize'den tüm yurttaşlarımıza söylüyorum ki, sesleniyorum ki umudumuzu kırmak için her ne kadar çok neden olsa da vatandaşın artan bilinci, kararlılığı bizim en büyük gücümüzdür. Hiç kimse memleketten umudunu kesmesin. Önümüzdeki günler çok güzel olacak. Her şey çok güzel olacak. Bitirirken iki şey söyleyeceğim. Birincisi, Kars Susuz'da bir hayvan pazarı gördük. O hayvan pazarını Ekrem İmamoğlu yaptırmıştı. Şu anda şap hastalığı nedeniyle kapalı ama bölgenin en önemli hayvan pazarı olmuş. Ardahan'da bir şehirler arası otobüs terminali gördük. Ardahan'da merkezi hükümet otobüs terminali yapmadığı için o Serhat vilayetimize Ekrem İmamoğlu gitti ve bir otobüs terminali yaptı. Şu anda Ardahanlı o otobüs terminalinden biniyor, iniyor. Yani halkın umudunu Silivri'ye hapsetmek sizin geleceğinizi kurtarmaya yetmeyecek. O sandık buraya gelecek, o aday yanımıza gelecek ve kaderinizden kurtulamayacaksınız. Ben bu düşüncelerle Rize'den tüm Rizeli hemşehrilerime selam ve saygılarımı iletiyorum ve Türkiye'den kimse umudunu kesmesin diyorum. Çok teşekkür ederim, saygılar sunarım.